Biz on ikiyi ikinin karesi çarpı üç şeklinde asal çarpanlarına ayırabiliriz. OBEB'leri on iki ise sayılarımızı on iki K ve on iki T şeklinde seçebiliriz. K ile T aralarında asal olacak. Öyleyse OKEK iki A, A bu idi. iki ile de çarparsak ne olur? ikinin küpü çarpı üç çarpı K olur. üç B, B buydu. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı T olur. Eşittir. üç yüz altmışı nasıl yazacağız? ikinin küpü üçün karesi çarpı beş diyeceğiz. Bu arada K ile T'nin aralarında asal olması gerektiğini bir kere daha hatırlatıyorum. Şimdi A ile B'yi en az yapmaya çalışıyoruz. Bunu unutmayalım. OKEK'lerinden ikinin küpü gelmiş. ikinin küpü çarpanı burada var. Bunda bulunmasına gerek yok. üçün karesi gelmiş. Burada var. Ayrıca bulunmasına gerek yok. beş hiçbirisinde yok. O zaman ister buna ister buna beş yazmalıyız. K'yı beş, T'yi bir seçersek aralarında asallık da gerçekleşmiş olur. Bu durumda A sayısı on iki çarpı beş olacaktır. Yani altmış olacaktır. B sayısı on iki çarpı birden on iki olacaktır. A çarpı B de yedi yüz yirmi olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir.